Herkese selamlar. Artık deneme çözmeyi bırakıyoruz. Bakın şu anda bu videoyu saat 12'de çekiyoruz. Yarın 12, 24, gece 12, 10 saatte oradan 34 saat var TYT. Artı cumartesi var. Cumartesi de çalışmalarımız olacak. Bu 34 saat içerisinde ve artı o diğer yine 10-12 saat içerisinde çok büyük çalışmalar yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Sabahleyin kalktın, yine 24 saatimiz var. Eksik konularınızı belirleyin. Nasıl belirleyeceksiniz? Şöyle hem TYT'den hem AYT'den. Kimisinin 2-3 tane vardır, kimisinin 4-5 tane vardır. Bunları belirleyeceksiniz. Bunların üzerine gideceksiniz. Ayrıntısıyla, bakın yüzeysel değil. Bu eksik konularınızın üzerine ayrıntısıyla gideceksiniz. Kimisi 25 net çıkartıyordur. Geri kalan 15 soru vardır. Hala yapamadığı konular var, sorular vardır. Onların üzerine gidecek. 38 net çıkaran arkadaş var. 2 soru yapamıyor her defasında. Genelde hangi konulardan yapamıyor? Hangi yorumu eksik? Onlarda, o sorularda hangi, ne tür şeyleri yorumlayamıyor? Onların üzerine gitsin, onları tespit etsin, onları halletmeye çalışsın. Çalışmalarınız bu son gün bu şekilde olsun. Deneme çözmeyi artık bırakacaksınız. Yeni konu öğrenmeyecek misiniz? Yeni konu, hani konu eksiği derken bir de hiç bazı konulara bakmayan arkadaşlar var. Bu bir gün içerisinde o hiç bakmadığınız konulara da bakıp o ayrıntısıyla bu 2 saatinizi 3 saatinizi alır. Bunları da öğrenebilirsiniz. Bu size bir net, iki net rahatlıkla getirebilir. Korkmayın, çekinmeyin. Bu son gün deneme yapmayı bırakıyorsunuz. Konu eksiklerinize hiç bakmadığınız konular varsa onlara bakıyorsunuz ve en az netiniz 1 net, 2 net, 3 net artar. Hatta konu eksiklerinizle 4-5 net bile artar. Korktuğunuz konular vardır. Onların üzerine gidin lütfen arkadaşlar. Çekinmeyin. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Yarın da görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın.